Merhabalar sevgili dostlarım, hoş geldiniz efendim kanalıma. Bugün kolektif bir kahve falı bakmak istiyorum. Kolektife niyet aldım, bütünün en güzel hayrına dedim. Kahvemi içtim ve sizler için şöyle güzel bir kahve falı bakacağım. Sevgili dostlarım, sizler dileklerinizi tutun, İnşallah dilekleriniz de en kısa zamanda gerçek olsun diyorum. Evet sevgili dostlar, bana yorumlarınızda görüşlerinizi bildirirseniz çok sevinirim. Benim istediğim aslında bu kolektif falları çekmekteki niyetim ve amacım, eğer dilerseniz, eğer beğenirseniz canlı yayınlarda bunu yapmak istiyorum. Canlı yayınlar yapacağım ve o anın enerjisiyle sizler için kahve falları bakmak istiyorum ilerleyen günlerde. Tabii ki beğenirseniz ve bununla ilgili sizler de onaylarsanız görüşlerinizi de çok merak ediyorum. Yorumlara yazmanızı istiyorum dostlarım. Hemen falıma geçiyorum sizler için. Evet, şöyle kahve falımıza başlayalım. İyiler çıksın inşallah dostlarım. Sizlere uyanı alın, uymayanları evrene gönderin. Şöyle bakalım hemen. Şimdi. Evet arkadaşlar, burada ilk gördüğüm görüntü. Şimdi bir gözyaşı dökmüşsünüz. Gözyaşınız ama hani böyle bir sanki bir fidan dikmişsiniz de o fidan büyüyene kadar, ağaç olana kadar çok emek vermişsiniz. Yani sizin sadece o güzel bakışınızla, güzel görüşünüzle emek verdiğiniz bir ağaç yıkılmış. Bakın gelip sanki başkaları tarafından baltalanmış arkadaşlar, gözyaşları dökmüşsünüz. Gözyaşlarınızı silmişsiniz ve hayat yoluna devam ediyorsunuz. Dostlarım, elinizde bir anahtar, bir kilidin anahtarı gibi. İnşallah artık böyle kilitlenen, kapanan şeyleri açmak adına o kilidi, aydınlık kilidi elinizde tutuyorsunuz öncelikle. Dörtlü beşli vakitler görüyorum. Hayırlı, aydınlık, güzel gelişmeler 4 gün, 5 gün, 4 hafta, 5 hafta içerisinde. Özellikle işinizle, gücünüzle ilgili yapmak istediğiniz şeyleri yapıyorsunuz dostlarım. Adında soyadında B harfi, Bursa'nın B'si bulunan bir kişiden güzel haberiniz gelecek. Öncelikle bunu da söylemek istiyorum. Evet, kararsız kalan dostlarım, bir konuyla ilgili bir kararsızlığınız var ve kararınızı ikili bir vakitte vereceksiniz. S harfi yanınızda görünüyor. S harfinde olan bir kişi size yardım ediyor, destek oluyor ve yanınızda çıkıyor dostlarım. Bir kağıdınızla ilgili, bütün aileyi de ilgilendiren resmi bir işinizle ilgili ferahlamanız olacak. Yine ikili bir vakit veriyor.
Arkadaşlar engeller aşılıyor. İnşallah bu konuyla ilgili sıkıntıları sırtınızdan atıyorsunuz diyorum. Bir erkek siması var arkadaşlarım. Şöyle uzanmış, tek başına kalmış, kafasında sorular sorguluyor kendi kendisini. Ben ne yaptım, ne yapmalıydım? Pişmanlık yaşıyor olabilir veya bir adım atmak istiyor olabilir bu kişi. Kendi kendine düşündüğü şeyler var. İsminde soy isminde Niğde'nin neyse olan bir kadınla ilgili. Ve bu kişiye bir adım olacak. Üçlü bir vakitte telefon ile 3 gün 3 hafta içerisinde ulaşım sağlayacak diyorum dostlarım. Eşyalar birikmiş bir hane önünde duruyor. Önünde bir engel duruyor. Fakat bu engel de ortadan kısa bir zaman içerisinde kalkıyor ve bu eşyalar bu haneden çıkıyor dostlarım. Hayırlısıyla diyorum. Evet, bir S harfi, hasret özlem içerisinde bir S harfi bakın. Bir yılan girmiş araya sanki arkadaşlar, kötü bir üçüncü şahıs girmişti. İki kişiyi ayırmış. Ve bu iki kişinin barışması, birleşmesi olacak diyorum. Temmuz ayı içerisinde inşallah bir araya gelecekler. Sinsi bir insan, şöyle bakın tam önünüzde durmuş sinsi bir insan, kıskançlık yapan bir kişi. Kurnazlıklarını çok açığa veriyor. Çok artık biliyorsunuz, görüyorsunuz onun kötülüklerini ve ona göre adım atıyorsunuz, hareket ediyorsunuz arkadaşlarım. Bu kötü insanı da hayatınızdan çıkartıp atıyorsunuz. Uzaklardan hasret içerisinde olduğunuz, çok sevdiğiniz, korumak istediğiniz, hep dualar gönderdiğiniz bir kişi görüyorum. Yüzü aydınlık, geleceği aydınlık inşallah diyorum. İçiniz ferah tutun dostlarım. Evet, yılan gibi bir diliyle böyle sivri sivri konuşan bir kişi canınızı sıkıyor, duymamazlıktan geliyorsunuz. İnanın o kadar bazen canınızı sıkıyor ki baş ağrıları bile yapıyor sizde. Bu kişiye hiç aldırmayın dostlarım. Yolunuzda devam edin. İlişkinizle ilgili gelişmeleri özellikle diyor ki S harfinden bir kişiye çok paylaşmayın. Yanınızda duran, yakınınızda duran fakat biraz böyle gözü nazarı değen, ağırlığı olan bir kişiye özellikle özel hayatınızdaki gelişmeleri çok fazla açmayın, anlatmayın dostlarım. Evet, bir kelebek gibi çıkmış. Şöyle kısa bir şey yaşanmışsa, kısa süreli bir şey yaşanmış. Bir kişi çekmiş gitmiş sanki, böyle bir gizem, bilinmezlik içerisinde bu kişiyle iletişime geçmek istiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Dörtlü bir vakitte, 4 gün, 4 hafta, ayın dörtlü bir günü içerisinde bu kişi sizinle iletişime geçecek. Birdenbire kaybolmuş. Evet, güzel şeyler yaşanmış, kısa süreli de olsa ama bu kişi birden kaybolmuş, geri dönüşü olacak dostlarım.
Gözünüz, nazarınız var. Üzerinizde bir ağırlık var. Burada 23 yazıyor dostlar. Ayın 23'ünde bir üzüntünüzle ilgili sevinç yaşayacaksınız. Bir hastalık varsa şifa, kötü bir şey varsa onunla ilgili güzel bir gelişme olarak çıkmış. Ayın 23'ü çok aydınlık ve güzel görünüyor dostlarım sizler için. Evet, şimdi biraz da tabağımıza bakalım. Şöyle arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. Bakın bir yılan var ki, bir yılan büyük, yanında da küçük böyle bir yılan hane dışında kalıyor diyorum dostlar. Özellikle boynunu büktürmüş bir kişiye çok gözyaşı döktürmüş bu yılan, bu sinsi kişi. Ve dışarıda kalıyor, artık hane dışına gidiyor diyorum. Evet, şöyle bir bakalım. Arkadaşlar bir kişi sırtlanmış, sanki o hanenin yükünü, sorumluluğunu o kadar sırtlanmış ve yorulmuş ki taşıyamıyor. Bakın artık şöyle göstermek istiyorum, bakın. Resmen taşıyamıyor. Artık ayaklarına düşecek, sanki ayaklarını ezecek gibi. Böyle tek başına mücadele veren bir kişi olarak çıkıyor. İnşallah bakın bu insan uzun boylu bir kişi düşünüyor aynı zamanda. Onun desteği, yardımıyla bazı konularda bazı sıkıntılarını hafifletecek dostlarım ve ferahlayacak. Evet, bir anahtar var dostlarım. Bir anahtarla ilgili bir konuşma olacak. Anlaşılamayan, yani iki kişi anlaşamıyorsa bu konuda anlaşacaklar, bir çözüm bulacaklar inşallah diyorum. Bir ev olabilir, bir paylaşım olabilir, miras konusu olabilir. Bu konuyla ilgili bir anlaşma yaşanacak. Uzaklarda böyle yani yollara bakan, hasretle, özlemle yollara bakan bir erkek olarak göründü. Kirli sakallı. Bu kişi çok yorgun arkadaşlar. Bezgin, yorgun, hayatın koşuşturması içerisinde ve size karşı da özlemi ve sevgisi var. Bu kişiden güzel bir haberiniz geliyor. İnşallah çok seviniyorsunuz. Zaman zaman böyle rüyalar görüyorsunuz. Rüyalarınızı hayra yorumluyorsunuz. İnşallah dostlarım aydınlık görünüyor sizler için. Bir E harfinin bir işi bakın. Güzel bir işi görünüyor. Yeni başlamış da olabilir. Eğer yeni başlamamışsa bir iş çok böyle yakınında, kısmeti. İnşallah yeni başlayacak. Güzel, bolluk, bereket görünüyor işinde gücünde. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Allah'a emanet olun.